Bahar, aradığın kombini bulabilecek misin sence?
Benim için Kadıköy sokaklarında aradığımı bulmak hiçbir zaman zor olmadı.
Kızlar genelde kombin bulmakta zorlanıyor.
Onların aradıklarını bulamamaları kadar normal bir şey olamaz. Zaten aradıkları da onları bulamaz.
Öyle mi düşünüyorsun?
Onlarda o gusto ve zevk yok.
Geçen hafta ödül almış olman kızları nasıl etkiler sence?
Onlara ilk hafta avans verdim. Artık kolyeler ait oldukları yerdeler. Bence sen kolye istiyorsan kolye seni istemiyor. Ceren,
Ceren yeni arkadaşın değil miydi?
Aleyna, Merve.
Merve kim Bahar?
Merve diye biri yok mu?
Karıştırdın sanırım.
Çok affedersiniz.
Özde olmasın o.
Özde. O kadar çok hafta sonu kolyemle ilgili kulaklarım çınladı ki kolyem çıt diye düşüp kırılıverdi. Umarım bana bir şey olmaz.
Gerçekten kırıldı mı kolyen?
Evet, gerçekten kırıldı. <laughs> Kolyemi çok özledim. <laughs> Ben bugün elbise denemek zorundayım şimdi. Sonra konuşuruz.
Sokak şıklığı konsepti için ilk kombinini deneyen Birben'in yanında alıyoruz soluğu.
Altın birazcık küçük geldi. Yani bunun birazcık bol <laughs> durması lazım ama ben de tight gibi durdu.
Fiyatı ne kadarmış?
Pantolonum seksen sekiz lira. İçimdeki trikom da seksen sekiz lira. Ceketim de yüz on beş.
Nasıl bir kombin düşünüyorsun?
Belki bugün yine laf yiyeceğim ama ben galiba bugün yine simsiyah olmaya karar vereceğim.
Geçen haftada siyah renklerle başlamıştın.
Geçen hafta pazartesi de simsiyahtım ama onu da iyice kendimi yok etmiştim. Bu sefer e, iyi parçalar seçeceğim. Mesela şu an üstümde triko var. Triko ve deriyi kombinleyeceğim. E, bu çünkü zaten altıma olmadı. Umarım bu sefer becerebilirim.
Başka kombinin var mı?
Bir kombinim daha vardı. Ses.
Diğer kombinini denediğinde nereye gideceğine de karar vermiş olursun umarım.
Anlaştık. Hadi görüşürüz.
Sen kabine giderken biz de Rabia'nın yanına ışınlanıyoruz.
Geçen hafta az daha potadaydım, dedim ki Rabia ay kendine gel dedim. Eğleneceksin. Böyle olmaz. Pazartesi günü tam puan alman lazım dedim. Tam gazım abi şu an. İnşallah. Ama benim bir sıkıntım var. İstediğim kıyafetleri bulamazsam yarım saat sonra böyle oluyorum.
Geçen haftanın finalinde elenmediğiniz için Bahar'ın sana sarılmasına ne diyorsun?
<laughs> Bir şey değil mi? Gülmemek için kendimi çok zor tuttum ama yani bu kızın hareketleri böyle bir hareket yapıyor. Gerçekten gülesim geliyor. Çok absürt hareketleri var. Tuttu geldi bana sarıldı. Bunların hepsi şov amaçlı. Cuma günü de bir şov yaptı ve komikti yani. En azından sizin saçma sapan böyle sıkıcı e, şovlarınızdan daha eğlenceli olduğu kesin.
Kimden bahsediyorsun Rabia?
Genel olarak tüm kızlardan Sabiha'nın sürekli böyle her konuya atlayıp gerilmesi. Onun dışında Özde'nin sürekli beni algı yaratıyormuşum gibi göstermeye çalışmak için bir algı yaratıyor.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
E sokağa.
Sokak şıklığında sokağa mı gidiyorsun?
Hayır, benim konseptim var. Şu anda söylüyorum. Benim konseptim.
Nereye kayboldun?
Üstüme giyiniyorum, söyleyeceğim.
Kombin seçmeden girdin kabine.
Bir önemi var mı? Demek ki Almışım yani.
İlahi Rabia, sen konseptini düşüne dur, biz de Sabiha'nın yanına gidelim.
Dış ses ilk mağazama girdim hemencik. Hemen hızlıca bir göz gezdirip ondan sonrasında da bakalım artık kendimize gelip eski Sabiha'yı geri göstermem lazım. Kızların yeniden korkulu rüyası olmam lazım. O yüzden de bugün güzel bir kombin yapıp tam puan almam lazım.
Birben'in finaldeki skecini oynarken Rabia yerine Özde'yi seçmesine ne diyorsun?
Dış ses, geçtiğimiz haftalarda biliyorsun ki ben de bir benle böyle bir skeç hazırlamıştım. Ufak bir skeç. Çünkü bir benim şovcu olduğunu söylemiştim. Aynı şekilde belki Özde de e, bir benim bu huyunu, bu özelliğini kullanarak bir görsel sergilemek istemiştir. Çünkü Özde şov konusunda biraz yetersiz. Ben de mesela bir ben kadar değilim.
Sabiha çıkan olaylardan kendisine pay çıkarmaya bayılır. Bu konuda da kendisini ilgilendiren hiçbir şekilde bir şey yok. Benim bir benle olan sorunum bu ne Özde'yi ilgilendirir ne de Sabiha'yı ilgilendirir. Onların bu konular içine girmelerine asla izin vermeyeceğim. En azından biz çözene kadar. Dediğim gibi Sabiha dış kapının dış mandalı, uzakta dur.
Neyse ben çok konuştum. Şuradan birkaç bir şey parça bakayım. Ondan sonrasında görüşelim. Yukarıya çıkıyorum. Hoşça kal.
Özde gergin görünüyorsun.
Ya dakikam ilerliyor. Bir de burası birazcık karışık bir yer olduğu için ister istemez şey yapmak gerekiyor. Bir dakika.
Cuma günü Kemal Bey'in Ceren'i özensiz bulmasına ne diyorsun?
Bu yarışma zaten özen gerektiren, sorumluluk gerektiren ve disiplin gerektiren bir yarışma. Ben söylemiştim Ceren konusunda aynı Tuğçe'de yaşadıklarını yaşayacaklar diye. Ee, nasıl bugün Rabia ile Bahar'ın yakınlaşacağını söylüyorsam Ceren konusunda da yanlış bir yol olduğunu söylüyorum. Kesinlikle güvenilecek bir tarzı yok.
Bir an önce kombin seçelim mi?
Hemen bir şeyler bakıyorum.
Aleyna, sen ne durumdasın?
Aklımda birkaç bir tane şeyler var. Onları abiye söyleyeyim. Sonra da kabine gideyim. Abi senden likralı en büyük bedeninden bir tane İspanyol paça siyah pantolon istiyorum. Onun içine tamam çok güzel. Bir tane kazak istiyorum. Boğazlı olur, beyaz olur.
Peki senin kolye alamamanın sebebi ne olabilir?
Bu hafta benim kolye alamamamın tek sebebi benim bu hafta kötü gelmem ve Bahar'ın biraz daha kendini iyi ifade etmesi oldu. Ama Bahar benden asla iyi değil. Bu hafta da o kolye benim boynuma takılacak. Sadece Bahar'a bu haftalık bir şans tanıdım. Ama bu hafta o şansı asla tanımıyorum. Şimdi kombinlemeye gidiyorum.
Sen kabine giderken Ceren çoktan denemiş bile kombinini.
Üzerimde tamamen sokak şıklığı var şu an. Fiyatları da uygun biliyor musun?
Ne kadarmış fiyatları?
Bu altımdaki pantolon yüz T L. İçimdeki triko boğazlı kazak yetmiş T L. Şişme yelek de yüz seksen beş T L.
Nasıl tamamlarsın bu kombini?
Eğer ben bunları tercih edersem siyah beyaz bir ayakkabı tercih ederim. Spor. Üzerime kesinlikle bir güneş gözlüğü. Saçım böyle açık kalır ya da at kuyruğu. Bir şey yaparım. Normal hayatımda ben hep açık kullanırım. Büyük ihtimalle açık kullanırım. Ya da sokak şıklığı olduğu için, spor tarzı olduğu için bir tane at kuyruğu yapıveririm buradan. Güneş gözlüğü. Öyle düşünüyorum.
Başka kombin deneyecek misin?
Evet, bir kombinim daha var. Hemen onu deneyip geliyorum o zaman.
Sen kabine giderken Bahar yeni kombiniyle geliyor karşımıza. Bahar Candan'ın sokak şıklığı bu mudur?
Ay yok hayatım, bu her zamanki halim benim, işte sokaktaki halim. Ay Rabia, o halin ne senin öyle o sabah? Ay o hal ne, o vaziyet nedir yani? Ay Rabia'yı seviyorum, onun için ona desteğimi veririm derse bana Bahar, bana bu konuda yardımcı olur musun? Dolabımın kapıları sonuna kadar açık hayatım sana. Bu kombinimle sokakta yürüyorum. Bir bilinmeze doğru değil, şampiyonluğa.
Alışverişe yine topuklu ayakkabıyla gelmişsin Bahar.
Benim çok ince uzun ayağım var. E, topuklu ayakkabı için çok elverişli. Ben basketbolda oynadım. Flex bilek var bende koştuğumda. Yani benim için topuklu ayakkabı giymek spor ayakkabı giymekten daha avantajlı. Yani bunu zaten şu an beni izleyen değerli böyle fizyoterapistlerimiz falan anladılar ne demek istediğimi. Benim için bir problem yok. Aksine ben genellikle yani flex bilek yapısındaki insanlar yürürken zorlanırlar. Çünkü bilek oynar yani. Şimdi ben de bu ayakkabıyla son derece rahatım.
Bu kombinin altına nasıl bir ayakkabı düşünürsün?
Ben, ben zaten uzunum. Yani bu tip bir şey giydiğimde böyle çok da topuklu ayakkabı giymeme gerek yok. Ama ben tabii yani yakışanı yapacağım. Ya aslında spor ayakkabı buna çok yakışır. Ama işte o sporlardan burada bulabilir miyim emin değilim.
Fiyat aralıkları nasıl?
üç yüz filan. Bunlar hanımlar seksen sekiz lira, seksen sekiz lira, iki yüz yirmi beş lira.
Başka kombinin var mı peki?
Olabilir ama olmayabilir. Karmaşık.